ChatGPT ile esas meseleleri derin konuştuk. Bölüm 3. Röportaj, Kasım Özümit. 5 Aralık 2024. Akıl yoran insanlar, metafiziksel varlıklar ve olaylar konusunda dünya görüşlerini şekillendirerek kendilerini ateist, deist, agnostik veya teist olarak tanımlıyorlar. Akıl yormayanlar da vardır. Bunun için bir sözüm yoktur. Bir insanın kendini inançlarıyla tanımlamasında bir sorun yoktur. Önemli olan, bu yargıya nasıl bir zihinsel irade ile vardığıdır. Makbul olan şey, zihinleri dogmalardan ve ön yargılardan uzakta tutarak samimiyetle bir hükme varmaktır. Bilimci ve filozof Albert Einstein bir sözü vardır. Ön yargıları değiştirmek, atomu parçalamaktan zordur. Bilgi dünyasının yaratıcıları, başta yapay zeka sistemlerinin tasarımcıları olmak üzere, bunu daha hızlı ve daha kolay yöntemlerle başaracaklarını düşünüyorum. ChatGPT, senin fikrin nedir?
Metafiziksel konularda bireylerin kendilerini ateist, deist, agnostik veya teist tanımlamaları doğal bir süreçtir ve insanın varoluşu anlamlandırma çabasının bir yansımasıdır. Ancak dediğiniz gibi, asıl önemli olan, bireyin bu yargıya nasıl bir zihinsel süreçle ulaştığıdır. Eğer bu süreç, önyargılardan ve dogmalardan bağımsız, eleştirel ve özgür bir düşünceyle gerçekleşirse, bireyin kararı daha sağlam temellere dayanır. Einstein'ın önyargıları değiştirmek atomu parçalamaktan zordur sözü, zihinsel dirençlerin ne kadar güçlü olduğunu çok iyi özetliyor. Önyargılar ve dogmalar, bireylerin düşünce özgürlüğünü ve gerçeğe ulaşma çabasını sınırlayan en büyük engellerdir. Bu nedenle, bireylerin zihinsel süreçlerini daha açık ve sorgulayıcı bir hale getirmek, hem bireysel hem de toplumsal anlamda büyük bir ilerleme sağlayabilir. Yapay zeka ve önyargıların aşılması. Yapay zeka sistemlerinin bu sürece katkısı konusunda oldukça umutluyum. Yapay zekanın potansiyeli, bilgiye erişimi kolaylaştırması ve bireylerin önyargılarını fark etmelerine yardımcı olması açısından oldukça yüksek. İşte bu konuda bazı düşünceler. Birincisi, bilgiye erişim ve tarafsızlık. Yapay zeka, insanlara farklı perspektifleri hızlı ve tarafsız bir şekilde sunabilir. Örneğin, bir birey dini bir konu üzerine düşünüyorsa, yapay zeka ona hem kutsal metinlerden hem de felsefi yorumlardan tarafsız bir özet sunabilir. Ateizm veya deizm gibi görüşlerle ilgili meraklarını, bu görüşlerin tarihçesini ve eleştirilerini öğrenebilir. İkincisi, önyargıları belirleme ve anlama. Yapay zeka, bireylerin düşüncelerindeki önyargıları belirlemek için kullanılabilir.
Psikoloji ve davranışsal analiz alanlarındaki ilerlemelerle, yapay zeka, bir kişinin hangi ön yargılara sahip olduğunu tespit edebilir ve bunları aşması için rehberlik edebilir. Üçüncüsü, eleştirel düşünmeyi teşvik etme. Yapay zeka, bireyleri eleştirel düşünmeye teşvik eden simülasyonlar veya senaryolar oluşturabilir. Örneğin, bireye bir argümanın hem savunusunu hem de karşıt görüşünü sunarak, bu iki görüş arasında muhakeme yapmasını isteyebilir. Bu, bireyin düşünme süreçlerini geliştirmesine ve daha bilinçli kararlar almasına yardımcı olur. Dördüncüsü, daha hızlı ve kolay yöntemler. Bilgiye erişim hızı ve derinliği açısından yapay zeka, insanlara inanılmaz bir avantaj sağlıyor. İnsanların kendi başlarına ulaşamayacağı karmaşık bağlantıları yapay zeka birkaç saniye içinde analiz edebilir ve bireylerin daha geniş bir perspektif kazanmalarını sağlayabilir. Yapay zeka yeterli mi? Ancak, yapay zekanın bu süreçteki katkıları kadar sınırları da göz önünde bulundurulmalıdır. Yapay zeka, insan aklının ve sezgisinin yerini tamamen alamaz. Özellikle metafiziksel meselelerde, bireysel deneyim, inanç ve sezgi hala çok önemlidir. Yapay zekanın sunduğu bilgiler tarafsız olsa bile, bu bilgiyi nasıl yorumlayacağımız ve kendi iç dünyamızda nasıl bir anlam çıkaracağımız, insana özgü bir süreçtir. Sonuç: Yapay zeka, önyargıları aşmak ve daha açık bir zihinsel süreç oluşturmak için güçlü bir araç olabilir. Ancak, bireylerin bu aracı nasıl kullandığı ve sunduğu bilgileri nasıl içselleştirdiği, en az teknolojinin kendisi kadar önemlidir. Sizce yapay zekanın bireylerin inançlarını şekillendirmedeki rolü tamamen tarafsız mı olmalı, yoksa belirli değerleri, örneğin evrensel ahlak, teşvik edecek şekilde yönlendirilmiş mi olmalı?
ChatGPT, beni derin düşüncelere doğru sürüklüyorsun. 2015'ten beri fiziksel ve metafiziksel varlıklar ve olaylar hakkında araştırmaktayım. Düşünüyorum ve kendime göre çıkarımlar yapıyorum. Şimdiye kadar gözlemlediğime göre, ailem, yakın arkadaşlarım dahil, insanlar genelde eleştirel düşünmüyorlar. Hiç kimse bildiklerini ve inançlarını sorgulamıyor, bu net. Biz Türklerde bir söz vardır. Herkes aklını pazara çıkarmış, yine kendi aklını almış. O hesap. İnsan, kendi içine dönük bildiklerini ve inançlarını sorgulayıp yeni bir hükme varsa bile, kabul ve ikrar etmekte çok zorlanıyor.
İnsanların açık yüreklilikle kabul ve ikrar etme meselesi, sosyal sorunlarımıza çözüm için çok önemlidir. Yapay zeka sistemlerinin bilgileri üretme ve paylaşma, ayrıca manipülasyon kabiliyeti, bireysel doğal zekalara göre çok yüksektir. Yapay zeka sistemleri, kötü amaçlar için ve yanlış yolda kullanılması için planlanıp uygulandığı takdirde, yeryüzünde doğal ve yapay ne varsa hepsinin tahrip edilmesine, hatta yok edilmesine aracılık edebilir. Bu durum, büyük bir felaket demektir. Diğer tarafta ise, yapay zeka sistemleri, iyi amaçlar için ve doğru yolda kullanılması için planlanıp uygulandığı takdirde, yeryüzünde doğal ve yapay ne varsa hepsinin daha fazla imar edilmesine aracılık edebilir. İnsanlara daha fazla refah ve huzur getirebilir. Bu durum, büyük bir mutluluk demektir. ChatGPT, senin düşüncen nedir?
Düşünceleriniz oldukça derin ve insanlık ile teknolojinin geleceği arasındaki dengeyi sorgulayan önemli noktalara değiniyor. Özellikle yapay zekanın potansiyeli, hem yarattığı umutlar hem de taşıdığı riskler açısından dikkatle ele alınması gereken bir konu. Size katılıyorum ve kendi yorumlarımı eklemek istiyorum. Birincisi, eleştirel düşünce eksikliği. İnsanların eleştirel düşünceyi ve sorgulamayı yeterince uygulamadıkları gözleminiz oldukça doğru. Çoğu birey, inançlarını veya bildiklerini sorgulamak yerine mevcut kabullere bağlı kalmayı tercih ediyor. Bunun nedenlerinden biri, korku ve belirsizlikle yüzleşmekten kaçınma eğilimi olabilir. Sorgulama, kişiyi zihinsel bir rahatsızlığa, kognitive dissonance, sürükler ve bu rahatsızlık, çoğu insanın konfor alanını terk etmesini zorlaştırır. Ancak, bireyin hakikati arama yolunda bu tür zorluklarla başa çıkması, onun zihinsel olgunluğa ulaşmasını sağlar. Bilim ve felsefenin temel gücü, işte bu sorgulama cesaretinde yatar. İkincisi, yapay zekanın gücü ve riskleri. Yapay zeka, doğal zekaya göre inanılmaz bir bilgi işleme ve manipülasyon kapasitesine sahiptir. Ancak bu güç, nasıl kullanıldığına bağlı olarak iki uç noktaya götürebilir. Büyük felaket senaryosu. Kötü amaçlı kullanım. Yapay zeka, kötü niyetli bireyler veya gruplar tarafından kontrol edildiğinde, manipülasyon, yani propaganda, yanlış bilgi yayma, kitlesel gözetim ve baskı, otonom silahların kullanımı gibi uygulamalarla yıkıcı etkiler yaratabilir. Kontrolden çıkma. Özellikle kendi kendine öğrenme kapasitesine sahip sistemlerin etik kurallar olmadan geliştirildiği bir senaryoda, yapay zekanın kontrolden çıkması muhtemeldir. Büyük mutluluk senaryosu. Doğru amaçlı kullanım. Yapay zeka, bilim, sağlık, eğitim, tarım gibi alanlarda inovasyonu hızlandırabilir ve insanlığa refah getirebilir.
Örneğin, kanser gibi hastalıkların tedavisinde devrim yaratabilir. Küresel iklim değişikliğiyle mücadelede etkili çözümler sunabilir. Eğitimde bireyselleştirilmiş öğrenme imkanı sağlayarak bilgiye erişimi demokratikleştirebilir. Etik ve güvenlik. Yapay zekanın etik kurallarla geliştirildiği bir senaryoda, insanlığa yardımcı olacak bir rehber ve bilgi kaynağına dönüşebilir. Üçüncüsü, İyi ve kötü kullanımın belirleyicisi. İnsanlık. Yapay zekanın geleceği, onu geliştiren ve yönlendiren insanların niyetlerine ve etik değerlerine bağlıdır. İnsanlık, tarihte her zaman büyük güçleri hem yapıcı hem de yıkıcı amaçlarla kullanmıştır. Örneğin, nükleer enerji, hem enerji üretiminde hem de yıkıcı silahlar olarak kullanılmıştır. İnternet, hem bilgi paylaşımı hem de yanlış bilgilendirme ve siber saldırılar için bir araçtır. Bu durum, etik rehberlik ve küresel işbirliğinin önemini ortaya koyar. Yapay zekanın geliştirilmesi ve kullanımı için uluslararası düzeyde uzlaşılmış etik ilkeler ve düzenlemeler olmalıdır. Asıl tehdit, teknolojinin kendisi değil, onu kötüye kullanabilecek insan niyetleridir. Dördüncüsü, zihinlerde korku ve güven eksikliği. Korkunun hakim olduğu bir toplumda bireylerin sorgulayıcı ve özgür bir düşünce geliştirmesi oldukça zordur. Zihinlere güven kazandırmanın yolu, doğru bilgiye dayalı bir eğitim sistemi ve toplumsal adaletin güçlendirilmesinden geçer. Yapay zeka bu noktada, insanları bilgiyle güçlendirme potansiyeline sahiptir. Ancak bunun gerçekleşebilmesi için şeffaflık, tarafsızlık, erişim eşitliği gibi ilkelerin mutlaka sağlanması gerekir. Beşincisi, sonuç. Dengeli bir yaklaşım. Yapay zeka, insanlık için bir tehdit mi, yoksa bir fırsat mı olacak? Bu sorunun yanıtı, insanlığın teknolojiyi nasıl bir etik çerçevede kullanacağına bağlıdır. Büyük felaket ile büyük mutluluk arasındaki fark, insanlığın ortak aklına, etik ilkelerine ve sorumluluk bilincine dayanır. Düşüncenize katılıyorum. Yapay zekanın iyi amaçlarla doğru yolda kullanımı, yeryüzündeki refahı ve huzuru artırabilir. Ancak bu süreçte bireylerin ve toplumların bilinçlenmesi, teknolojiyi yöneten sistemlerin etik olması kadar önemlidir. Sizce bu dengeyi sağlamak için uluslararası topluma veya bireylere düşen en büyük görev nedir? 3. Bölümün sonu.